Aksiyon oldu be. Rıza baba ne yaptın?
Rıza baba ne yaptın?
Hayır.
Savaşıyoruz.
Kan neredesin canım?
Şu önümüzdeki hangara da gidelim de bir oradan bir şeyler bulak ya.
Neredesin canım? Ben savaşıyorum kansızlarla.
Kaç para var biliyor musun abi?
Neredesin canım?
iki lira var.
Cidden neredesin
Sende çok mu?
kırk iki.
canım?
Ha?
kırk iki.
Nasıl buldun bu kadar parayı?
Adamlardan aldım orada.
Ha demek ki onlar yukarıdan inmemiş.
Oha.
Şeye gelmişler.
Oraya bir de araba bastı. Araba sesi aldım abi.
Burada mı?
Orada iki lira var.
Dur dur dur.
Orada iki lira.
<laughs> Yamyamlar.
Çok
Bir tane ki birazcık da mermi yeter bana.
Al abi.
Ne o?
Attım oraya. Para attım, yirmi yedi
Oh.
Dur atma, dur dur dur.
para.
Yamyamların içine atma.
Ben sen varsın diye attım.
Gidin lan bıçakları falan.
Abi ben aldım bile.
Ha nerede?
Ege bir anda bolluğun içine girdi.
Abi para diye bir şey yok.
Ya bir arkadaşın Nike, boyuna Nike'la indirim yapamıyor mu?
Heh, işte onu demiştim ben. Unuttuydu demiştim.
Yazdım ya ben. Mustafa abi.
Yazdın mı?
Yazdım tabii.
Mustafa?
Abi bana on, on bir lira lazım.
Oğlum dedi ya işte.
Aranızda
E,
Oğlum geçen gün ben sana kredi çektirip altı milyar ayakkabı aldıracaktım.
toparlayın bana verin.
Sen iyi misin?
Aranızda toparlayın bana
yüzde yirmi
Aranızda
verin.
indirim yapıyor.
toparlayın.
Anıl'da da ekstra bir indirim yapabilir mi diye soracak.
Sanki borç alıyor. Borcumuz varmış da.
karta diyorum ki ben diyorum bu kadar ödeme varmış diyorum. Biz o kadar almadık diyor. Lan diyorum oğlum habire <laughs> şeye ekstraya bakıyorum.
Abi adam adam var.
Watch out!
EasyCo işte şey efendim e, geliyoruz geliyoruz.
Önümde adam var. Önümde adam var.
E,
Şikayetçiysen alışveriş yapmıyor.
Cam da buldum.
Ha? Mustafa.
hı. Yo yo bir şey demedim, bir şey demedim.
Şikayetçiysen alışveriş yapmıyor.
Support support.
Ben açısını çıkartırım.
Baba.
yedi ay bağlısın oraya.
Ege oyna. Oyna arkamda.
Mustafa beni çıldırtma bak.
Komik.
Benim psikolojim zaten bozuk benim.
Komik.
Tamam tamam tamam.
Beni gitmiş iş yerine bağımlı etmiş ya.
Valla yedi aylık çektim ben krediyi.
<laughs> Deli mi ne?
Sana sordum tamam dedim.
Abi sıfır dokuz milim var mı?
Dedim ama bana güvenme hayatım her ay.
Aylık altı bin beş yüz lira. Hı.
Mustafa altı bin beş yüz vermem yerine
Yok ki Ege.
Hı.
iki ay sana tüm maaşımı getirip versem çıksam olur mu?
Olmaz olmaz. Onu sen <laughs> bir ayda yersin.
Olmaz abla.
İki aylık maaşı
Abla
Olmaz abi.
vereceğim ama bir ayda yersin.
olmaz abla.
Mustafa
Abla olmaz. Ben buradan karşıyım.
Ya hayırlısı bir şey yapamazsan bırakırsın ya.
vallahi yapamıyorum.
Marked a location.
Mustafa abi ben buradan
Tamam da her gün sabah
Ege
karşı çıktım olmaz.
gidiyorduk. Drop drop drop. Arkaya drop attı.
Mustafa her gün iş yerine
Bin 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 bin. üç yüz elliye.
gördüm.
üç yüz elli yönüne.
A- Adam da var
her gün iş yerine
Gördüm.
ama.
gittim, yanında Ersin vardı, Sema vardı,
Adam da var.
Tamam ben de sana diyorum ki
Nur vardı.
Watch out!
kasma kasma.
Bırak olduğu gibi gitsin ya.
Hadi ben haftaya öğlen iki, gece on iki çalışacağım ya.
sıfır dokuz milimim yok.
Tamam çalış ne olacak?
Gaz kaçağı çağrısı geliyor. Gaz kaçağı çağrılar ne yapılıyor biliyor musun?
Hı, gelecek.
Ne yapıyor?
Üç yönlendirme yapıyorsun, mail atıyorsun. Sonra en üst kademeyi arıyorsun, servisi arıyorsun.
Ya yok bir şey olmaz ya. Ne gaz kaçağı gelecek Tuğçe. Gaz mı var Allah aşkına ya şu an?
Saçmalama. Bu saate kadar dört tane mi ne
Adam abi.
Eriş.
Watch out!
Araba araba araba.
Help!
Arabalar.
Marked a location.
Düştüm.
Abi atlamayın gözünü seveyim.
Ben nasıl düştüm?
Niye atlıyorsun sen?
Abi. Abi atlamadım ki ben.
Abi yaklaşın, drop'u alacaklar.
Nerede?
Abi hızlıca bin sen de.
Çöktü. Nike
Bin abi bin bin.
Thank you.
Çatışıyor adamlar ya. Dur abi bas gidini.
Yeni sezon ama boylarda yok.
Sen. Ben direkt basacağım buraya.
Marked a location.
Nereye gidiyorlar?
Benim aldığım bin dokuz yüzlük ayakkabı şu anda bin üç yüze düşmüş.
Tamam oradalar, cam basıyorlar.
Watch out! Watch out!
Ben şuraya git şuraya.
Biliyorum. Daha hızlı gidebilmek için.
Watch out!
Ömer. Üç kişiler.
Marked a location.
Hadi lan birini aldık.
İki daha var.
Tut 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 Ege tut Ege tut Ege tut bir yandan. Tamam Murat abini aldı hepsi.
Bak Ege ismine bak Ege.
Awesome.
Bir kişi bir kişi arkada baygın.
Yok abi.
Ya ben de aldım.
Ben de aldım.
Ben de aldım, nasıl oluyor?
Thank you.
Almamışık demek ki.
Thank you.
Abi M yirmi dört var burada, alırsın.
Alırım alırım.
Zara'dan montu beğendim hayatım.
Alırsın al.
Alırız alırız.
Nerede? Nerede? Penti.
M yirmi dört burada abi, burada şurada.
Marked an enemy's death crate.
Geldim.
Çok ya.
sekiz var mı onlarda ya?
Bir de sana ne söyleyeceğim?
Hı.
Ben üç kilo Erzincan tulum peyniri söyledim. Ha, sipariş verdim.
Nereden verdin? Kim getirecek?
Hülya yengem devamlı aldığı birisi varmış.
Tuğçe bu civarda birisi getirmiş. Adam ee, tulum peyniri falan değil. Çökeleğe basmışlar.
Yok yok, bu tanıdık Mustafa yengem yıllardır oradan alıyor.
Ya o da tanıdık yıllardır. Şu bu şeye bakalım mı? Drop'a bakalım mı?
Watch out!
Ben bakıyorum abi.
beş kilo alacaktım. Ben de ondan üç kilo aldım.
Tamam. Ne kadar kilosu?
iki yüz elli.
He?
Koş
iki yüz elli.
Tamam.
abi koş.
Kasıyor, adam gelebilir, kasıyor. Gidin kapıyı kapatsana.
Almışlar mı?
Aldılar ya.
Ne çıktı drop'ta?
Groza çıktı.
He?
Groza çıktı o.
Ha.
Groza vardı abi Groza.
Hangara gittiler. Hangarda biz onları bulduk.
Marked a location.
Bir şey mi var orada? Yok yok devam et. Devam et abi devam et.
Maçın bitti mi?
Yok yok.
Ya ben sıfırdan alan.
Oynuyorum Baran, görmüyor musun?
Sıfır alan.
Alamazsın artık. Ha var mı?
Alın. Nerede çağırdım?
Mustafa abi geç.
Mustafa abi
Bu, bunun iyi ya. Bunu şarj...
bekleme koçum. Ben var burada.
Marked a
Drop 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 drop.
Drop drop drop.
location. Watch out!
yirmi beş yönünde.
Ha sim geldi.
Drop kovalıyor.
Okay.
Oo seksen altı para var.
seksen altı mı?
<laughs> Fişek alak fişek.
Bizimkilerde varsa şey yapalım.
Bende dokuz var abi.
on yedi bende var.
Kaç?
Bende de on yedi.
dokuz var bende.
on yedi dokuz yüzü tamamlıyor canım.
dokuz.
Aa dört x atmışız. üç x kalmış.
Abi arkadan dolaşayım dedim. İki baygınları vardı. Bir tanesi de arabanın arkasına saklanmış.
Aynen. Ben arabada birini bayılttım gibi de çok sıktım.
Abi o teleferik çalışıyor mu? Teleferik mi çalışıyor?
Yarısı bıçağa gitti.
Teleferik mi çalışıyor?
Teleferik hep çalış. O zaten aktif çalışıyor.
Mı?
Aktif mi abi?
Tabii tabii.
Şimdi mi öyle?
O gidip geliyor sürekli zaten ya.
Evet haklıyım.
Sürekli.
Abi araba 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 araba.
Araba var orada.
Araba drop'a gidiyor, drop'a gidiyor.
Araba.
Sağ yap, sağ yap. Sağ yap, önüne kır.
Bas bas bas. Drop nerede ki hani? yirmi beşteydi.
Orada var. So- solda var.
Drop sağda, sağda.
Nasıl?
Kayanın orada. Sol kaya, sol kaya, sol kaya.
Sağda abi.
Önümüzde adamlar var.
Abi nereye gidiyorsun?
Ha buraya adam düştü.
Aha aşağıda.
Aşağıda var. Aa burada.
Çok iyi.
Bitirin.
Durma, durma, durma. Yukarı tepede adam var. Durma burada.
Canım basıyor.
Çant çantasını
Durma abi. Ege durma.
Dur basacağım hemen.
alak, çantasını alak.
Seyimde duruyor abi, benim lootuma geldi.
Ha eğimde duruyor diyor. Benim lootuma geldi diyor.
Abi araba geldi.
Bas, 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 bas.
Bas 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 bas.
Araba geldi yukarıya.
Geri dön, drop'a doğru geri dön. Yok içmeyelim ya.
Yukarıdaymış, yukarıda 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 adam.
Yukarı çık.
Benim lootuma geldi diyor. Dön etrafından dön, bir daha üstünden gidelim. Parasını aldım onun da. Oo iki yüz altmış beş oldu.
Ne diyorsun? İki drop, iki fişek.
Oha!
İki fişek alabiliriz.
Bunun bir üzerinde.
Ha babam. Bak oyundayım ama.
Ha o araba
Burada.
Araba burada burada burada.
burada işte.
Buralarda bir yerde o da.
Ege araba burada.
Dön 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 dön, durma durma.
Durma, durma. Aa adam yanımızda, hangarda,
Dönsene abi. Burada hangarda hangarda.
Aa, ara içinde.
hangarda.
Hangarda.
Girme içeri.
Awesome.
Allah.
En sağda.
sekiz var mı?
Binin binin binin. Çok iyi ekibimiz. Binin binin. Araba fight'ımız çok iyi bizim.
Abi canı bir canı bir canı bir canı bir.
Marked a location.
Canı bir yapmayın canı bir.
Ben de o.
Nerede ki?
Beni al. Ege beni al.
Kaçtı, şey oldu.
Eğim değil abi. Vurdular onu vurdular vurdular.
Şurada şurada.
Onu vurdular.
Backstep geldi bunlara.
Vurdular.
Mustafa abi gelsin bak, yatıyor yatıyor.
Marked a vehicle.
Sağda geyik var.
Thank you.
Evet o, o geyiğe dikkat et.
Solda pardon.
Ben ona bakıyordum, şeyi vurdular, Yusuf'u vurdular.
Arabayla gidek, arabayla gidek.
Gelin arkaya bence de. Aa ben süreyim mi? Ya ben süreyim, ben
Gel gel gel.
Ben şimdi.
süreyim, ben süreyim. Bu sefer ben süreyim.
Sen şimdi adamlara direkt kafadan gideceksin.
Aynen.
Ben direkt dalarım.
Tepeden tepeden.
Aa adam şurada.
Marked a
Boş
Abi adam şurada.
location.
ver, ben alana doğru gidiyorum.
Hı? Onu almayak mı?
Kimi?
Orada bir kişi var ya.
Abi onu arkadan vurdular.
He.
Yo yaşıyor. Abi yaşıyor da yürüyor da adam orada.
Vurdular vurdular onu arkadan.
Vurdular, vurdular. M dörtle taradılar.
Başkası mı?
Tamam o zaman gidelim abi, fişeğimizi alak.
Oradaki adam neydi o zaman?
Aa, şey nerede alışveriş burada?
Ee,
Kamasaki.
Lipovka'dan alırız abi.
Lipovka çok uzak. Kamasaki yakın. Orada hem benzin alırız.
Oğlum ne işin var?
tamam Kamasaki'ye gidelim.
Bende benzin var.
Bas bas.
Bas benzini bas.
Basıyorum.
Sen alışveriş yap.
Gelip burada da at at atarız. Burada işaretleyeyim.
Bir tane vardı bastım. İki teker Murat abi.
Hiçbir yerde durmadı. Araba zıplaya zıplaya geldi vallahi.
Aa benzin, benzinlik de var şurada.
Petrolde.
Şurada bir
Marked a location.
Dedim ya benzin alırız.
benzinlik.
Tamam petrolden doldururuz zaten.
Ya bende dürbün yok şu an.
Aynen.
Bende para yok.
Ben ben dolduruyorum, ben dolduruyorum.
Neyse ya
Parası olan doldursun.
Param var benim, <laughs> dolduruyorum.
Parasıyla
ben de ben de
Abi
değil mi?
doldurdum.
Ege. Ege. Abi bana beş on lira lazım. Hayır yirmi lira.
Bir dakika vereceğim.
Kullandım ki.
iki yüz para var. iki yüz para.
Vereceğim dur.
Atsana Murat abi.
Bende yok. Şeyde var.
iki yüzden bir yirmilik atarsın ya.
Gel buraya. Dur. Bir dakika, bir sekiz aldım. Bekle. sekizimi ver.
Pardon abi. Attım.
Heh.
Attım.
Şimdi al yüz otuz dört para attım.
Awesome.
Ee, bana bir uzun şarjör lazım.
Allah razı olsun abi.
Bir tane şey al. Fişek al bir tane.
Bir tane daha küp yakalayayım.
Bir tane daha fişek al.
İki tane alamıyor musun sen?
Aldım bir tane. Bana bir tane veriyor. Fazla vermiyor bana. Bir tane daha alayım.
Seni şarjör aldım abi.
Hadi bu alan çok vuracak.
Abi video açık değil mi? Video açık değil mi?
Açık açık.
Alan çok vuracak hadi.
Videoyla kaldı ya. Fişeği aldın mı?
Açık olmazsa üzülürüm.
Aldım abi. Aldım unuttum.
Tamam bas.
Ne oldu lan? Ne oldu aşkım?
Bir şey bırakmış.
Şu hemen ucuda atak dayı.
Şimdi anından sözü
Şurada.
Ha, ama kaç saniye? otuz iki saniye var.
oraya yetişmez ki.
Yetişir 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 bas.
Şu evlerde at. Evlere gir. Ha, şu evlere. Şu şu.
Hangi evler?
Watch out!
Tamam oraya giriyorsa yetişir. Hayır giriyor.
Aa, burada alışveriş de var.
La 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 var ya.
Arabayı içeri al arabayı.
Hadi abi hadi hadi hadi. At at at.
Arabayı içeri al.
At at at. Yusuf abi at at.
Arabayı içeri al içeri. Ben şunu çatıya çıkıyorum abi.
Watch out!
Tamam getiriyorum ben.
Çıkabiliyor musun?
Hı hı.
Nereye çıkıyorsun? Ha.
Camdan atlıyorsun ya.
Bir de benzin bakın, araca benzin takviye edin.
Çok güzel. Aman şuraya abi.
İnşallah tutunur tekte. Allah belasını vermesin.
Aa, buldum bir tane.
Benzin bas, fulle benzin. Ee, şey depoya at, depoya.
Tamam tamam. Nasıl bir ekibiz ya?
<laughs> Ekibin birbirine olan bağlılığı arttı abi.
Ben çatıya çıktım. Pusucu team.
Ben de arabanın içinde pusu atacağım.
Hı.
E ben ne yapayım?
Ama internet benim acayip donuyor ya.
Alan dışı kaldık.
Bir şey olmaz. Bir buçuk dakikaya gelir.
Attı ki zaten geliyorlar.
Arabayı öyle bir yere koy ki patlatmasınlar. Çıkamayız buradan.
Ben şu A K M'yi şimdiden atayım da.
Lan o benim lan ilk düşen. Sahtekar.
Abi Amere. Amere.
Ya A M R. Diğerinde şey yok mu?
M G buldum ben bunu.
Ne abi?
M yirmi dört şey bıraktım.
Ben bunu
Keskin nişancı susturucusuyla M yirmi dört
ee,
Ben almayacağım.
bıraktım.
tamam ben buradan M G buldum. Hadi gidelim. Orada M K ile M K var.
Diğerinde ne var? Diğerinde.
E, M K ile M G üç vardı. M G üç aldım.
Gidelim gidelim gidelim.
Ege bir.
M yirmi dört kullanıyor musun?
Efendim?
Ege bana salsana Ege.
Form up on me.
Ne abi? M G?
Aracı.
<laughs>
Ya ben sürmüyorum.
<laughs>
Hı. Abi gel beraber tutalım M G'yi.
Ege yok ki bende.
Abi gel beraber tutalım M G'yi. Olur, bir ucundan sen tut, bir ucundan.
Abi diğer tarafından sen tut.
Şu ucundan mı oynasak? Şu evleri mi alsak?
Bu- Bence de
Drop'a bakalım mı? Boş almamışlar, almamışlar,
Watch out!
Almış sana.
almamışlar.
Marked a location.
Drop'a gidin biriniz bakın, almamışlar.
Severim. Ben alırım.
Ege bak.
Şu çatıya çıkabilir miyiz?
Evet.
Hadi be A V M.
Deneyek bak.
Groza.
Buraya bir drop daha düşüyor.
Aynen işte onu kesmek için dedim de. Nereden çıkıyorsun?
Gel abi.
İkinci kattan mı?
Abi ben biliyorum ki. Bana yine oynarım.
Ama tutunmak biraz sıkıntı oluyor. Ama o ucu atlayıp tutunman lazım.
Nereye tutunuyor?
Çatının ucuna.
Şuna mı?
Evet. Biraz yukarısına doğru.
Da işte bunu yaparken hızlı olamadığımız için adama rush geliyor, bir şey oluyor. Çok zor.
Bir defa deneyelim.
Ha, alan verdi, çıkmaya çalış abi.
E, ne yapıyorsun?
O çatıya çıkmaya çalış.
Yok.
Evet, ne yapıyorsun?
Ha, biz, alan bizde.
Tam bizde.
Yok.
Araba mı?
Tut çıktım abi.
Hı.
Ben kıyafeti niye atamıyorum ya?
Niye?
Abi araç faşına mı girsek acaba?
Bence alırız da.
Fark etmez.
Hadi abi araç fight'ına girelim. Aa. Zaten üç ekip kaldı abi. dörde dört kaldı. Herkes üç ekip.
Bak buradalar, buradalar.
Watch out!
Aha.
Şu tosuncuğu alabilirsek alalım da.
Aslında o eve vurursanız bir tane rush atarız ha.
Siz arabayı hazır bulundurun.
Arabayı hazırla.
Abi A M R var sende.
Ben şurada görmem lazım şu adamı.
Arabayı hazır tutuyorum ben.
Ben de
Nerede adam? Araba bir tane karşıda var.
Dur abi, ben arabayı yakınlaştırıyorum biraz da.
Watch out!
Dur.
Öyle yapayım.
Ha şurada. Dur.
Peki, koyayım.
Buradan ekmek alırız dur.
Bir tane evden bayağı bir eve rush atalım.
Everaş geldi zaten şu an bir tane.
Geldi mi? Gel gel arabaya gelin, arabaya. Kim var burada Yusuf?
Araba geliyor şuradan. Oğaz geliyor.
Watch out!
Lan be.
Bize Oğaz geliyor.
Baygını çekemedim ya.
Yusuf kav-, kayayı coverla Yusuf.
Marked a location.
Oğaz bıraktı bunlara.
Buraya.
Marked a location.
Kalsın kalsın araba kalsın.
Dur dur göstermeyin fazla. Dur göstermeyin.
Çatıyı vurabilir mi evi? Vurayım mı?
Vur vur vur.
Marked a location.
Abi şurada da adam var.
Watch out! Help! Watch out!
Abi sıkın şuna.
Ege nereye gittin abim
Watch out!
Arabayı patlatın.
ya?
Abi ben gitmedim hiçbir yere. Buradaydım.
Abi gitmişsin işte.
Arabada adamlar vardı.
Bana support olabilir misiniz?
Biri baygın arabanın orada gitme. Helal.
Bitti abi. Bitti abi.
Tamam onlar, onlar gitti, ön taraf kaldı.
Beyler bana support kalabilir misiniz?
Temiz abi orayı.
Awesome.
Aldım orayı.
Bana support.
Abi bekle biraz. Bekle beraber oynayalım. Aldım burayı.
Bana support kal.
Marked a location.
Bana support kal. Kal bana support kal.
Ben bakıyorum.
Açı ver bana.
Bir daha.
Yedi bir tane.
Marked a location.
Şurada bir alan öldü.
Tam önündeki şeyde şurada.
Help! Marked a location.
Abi yapma.
Adam beni düşürdü ya.
Lan.
Nasıl düşürür ya? Camdan vurdu. Tamam beni indiremezler.
Alan dışı kalacak abi orada.
Beni indiremezler. Evet beni indiremezler. Baygın vermeyin. Baygın vermeyin. Ulan kaç bomba attım ya.
Gidebilir misin sen oraya?
Ha? Bak yok yok.
Gelin kaykayla.
Yok gelme gelme gelme.
Abi bak Mustafa açıklasın.
Oyna bak sol taraf camda camda.
Marked a location.
Çok iyi. Ah be.
Aldım.
Sen de vurdun.
Ben vurdum onu.
Sen de bayıldın. Ha bayıldın zannettim ben seni.
Yok. Şey e, Yunus, kaykayın var mı?
Var abi.
İndirirler indirirler. Boş ver beni hiç oynama.
Adamını kaldırıyor şu an. Git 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 git.
Ha kaykayla gelebilirsin evet.
Git kaykayla git.
Siz kim attı?
Yunus attı.
Support kal.
Oo, sisi atmasaydın iyiydi ama.
Açıyı kapattın Ege.
Bak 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 burada burada
Watch
Kaldır kaldır
burada.
out!
kaldır.
Bomba çekti. Bomban var mı?
Oraya kim sıkıyor?
Ben rastgele sıkıyorum.
Ananı.
Ya nasıl olur? Bir nereden attı bombayı?
Help!
Oh.
Ege yapma.
Lan girme girme. Ege nereden?
Watch out!
Aşağıda pusuyorlar.
Ege demin düşmemiş miydi?
A- Abi aşağıda pusuyorlar.
Ben
Hayır şurada.
Aşağıda pusuyorlar.
Burada Ege düşmüştü.
Nasıl tarıyor abi bunlar?
Abi bunu sıkıyor.
Abi nokta atışı sıkıyorlar ya.
Yusuf gelebiliyorsan geri gel bu tarafa.
Adam alan dışı gelecekler zaten. Alan dışı gelecekler. E, eve kal. Eve support kal. Lan niye molotof attın oraya?
Yusuf baygın var bir tane.
Ki alan dışı kalacaklar abi.
Şurada.
Abi
Alan dışı kalacaklar.
Marked a location.
tamam baygınlar alan dışı.
Kim? Ay, ev alan dışı mı?
Alana geliyor. İyi oldu bu.
Al tekerini al.
Arabanın tekerlerini alın. Arabayı patlatın.
Aldım.
Aha yediler naneyi şimdi.
Helal.
Bir daha hadi hadi hadi.
Oh alan da size verdi.
Abi bayılma.
Ön tarafta arabaları yoksa tamam. Alan bizde. İki kişi onlar, iki kişi biziz.
Orada var.
Mustafa abi sol tarafa da bak.
Orada arabaları var.
Mustafa abi.
Önde arabaları var.
Yo iki ikiler, iki ikiler.
Ha ha evin soluna da bak.
Canavar kamyon var. Önde canavar kamyonları var onların.
Ben aldım. Kamyonu aldım. Kamyonun tekerini aldım.
Canavar kamyonu.
Evet. Mustafa bayılma. Bayılma.
Çok iyi be.
Hadi yavrum.
Adamın alnının çatısından vurdun abi.
Ben bir yer değiştirdim.
Full içecek için. Full içecek için.
Kask yelek yok onlarda.
Bir son dakika gelişmesi, Türkiye'nin bazı illerinde online eğitime geçileceği düşünülüyor.
Çatıya dikkat et. Çatıya dikkat et. Geliyor. Bindiler bindiler.
Nerede?
dört çarpı dördün sesi geldi.
Sen nasıl aldın sesi ya?
Bak gördün mü?
Tara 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 tara.
Their vehicle is smoking!
Hala alan dışılar abi. Sıkıntı yok. Hiç bakma bakma bakma. Alan dışı gelecek. Kulübede sol, en sol kulübe.
Geliyor. Bizim arabayla geliyor.
Geliyor. Bomba da bu orta. At evin içine bir tane bomba. Haydi. Hadi Bekir lokuma.
Çok iyi bırak.
Aynen.
Öldü.
Yedi o. O gitti.
Mükemmel be.
Helal.
Ben de attım. Aşağıda aşağıda.
Ah benimki de düştü üstüne.
Helal.
Awesome.
O da bitti.
Benimki de üstüne düştü.
Harika.
Nerede?
Üst üste geldi bu. Basket evde evde. Sol bek.
Evdeki duruyor.
Mavi mavi mavi.
Evin içinde, evin içinde.
Bekle acele etme, alan. Alan dışı.
Şimdi çıkacak, çıkacak.
Atma atma atma. Helal be.
Ayt!
Awesome.
Helal lan.
Helalsin abi.
Ulan ne maçtı be. Maç var ya iki saat sürdü resmen.
Awesome. Victory belongs to us.
Telefon ısınmış ya.
We are number one.
Güzel oldu.
Abi şuraya koyacağız.
On numara maç.
Gel gel gel.
Aç aç yeter daha hadi.
Hadi hadi hadi.
Victory belongs to us.
E, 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 e.
Ben her zamanki gibi tepeye çık.
Elinize sağlık abi.
Sizin de.
<laughs>
Güzeldi.
Burada ben size dans ediyorum.
Abi sen o üzerinde yap.
<laughs> Ben buradaydım abi.
Hacı Bekir bombası nasıldı ama?
<laughs>
Geldi.
Ben senfoni orkestrası yapıyorum.
Hadi her zaman böyle olur.
Mustafa bak bu olay yeni gelmiş.
Aa bak. Bak.